Ne zaman banyoya girsem şu tırnağımın ojesi gidiyor. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazırlanacağız ama arkadaşım çoktan dışarı çıkmış ve ben daha makyaj yapacağım. Çok hızlı bir şekilde beraber yapacağız. Bu videoyu siz istemiştiniz. Kombinimin üstüne bunu giydim ki kombinim batmasın. Hemen öncelikle cildimizi nemlendiriyoruz. Ekrandan bakıp yapmaya çalışacağım. Benim için birazcık zor olacak çünkü bir aynam yok. Kendime daha nemlendirici almadım. Annemin nemlendiricisini kullanacağım. Diadermi'nin bu nemlendiricisi. Çok almayacağım. Çünkü zaten yağlı bir cildim var. Üzerine güneş kremi de uygulayacağım için biraz kötü olabilir cildim. Şu sıralar cildim de kötü bir dönemden geçiyor gerçekten. Benim için de stresli bir dönem ekstra olarak. Şimdi geçelim güneş kremine. Güneş kremi olarak Avène'nin güneş kremini kullanacağım. Alışveriş videomda bunu size göstermiştim ama daha hiç kullanamadım, fırsat bulamadım. Annemin renkli güneş kremini kullanıyordum. Şimdi bakalım. Bunun bir jelatin tarzı bir şey olması gerekmiyor mu? Parlıyorum ara ara bu arada. Umarım böyle beyazlık kalmaz. Cildimde beyazlık falan kalmadı bence. Hafif parlıyor cildim ışıktan dolayı ama kötü dönemler. Kötü dönemler. 10 dakikam var gerçekten de. Tacımı ters takmışım. Gerçekten de 10 dakikam var. O yüzden hızlı bir şekilde yapacağım. Yoksa annem beni beklemeyecek ve otobüs beklersem çok geç gidecek ve arkadaşım şu an beni aslında bekliyor. Hoş değil. Ten ürünü olarak şunların ikisini kullanıyorum. Form It Fondöten Biolis'in ve Lyka'nın 135 numaralı kapatıcısı. Bu da 131 numara. Hep şöyle çok akışkan oluyor ve bu hiç hoşuma gitmiyor. Pıt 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 yeterli. Zor açılıyor. Bu bitmek üzere. Hatta bitmiş. Ama başka kapatıcım yok. Hatta bu benim ilk kapatıcım. Normalde kapatıcı kullanmıyordum. Fırça olarak da şu maviyi kullanacağım. Normalde benim pembe bir fırçam vardı. Bayağı da eskiydi yani. Bir yıl olmamıştır belki alalı ama bayağı yıpranmıştı. Onu otobüste düşürdüm. Çok çok yumuşak bir fırça.
Göz altlarım hala çok yorgun gözüküyor. Çok hafif daha kapatıcı geçeceğim. Bu arada fırça ürünü emmiyor. İlk izlenim olarak bu çok hoşuma gitti. Ve bence çok güzel yayıyor. Bir de pastelin allığı var elimde ama o çok fazla pigmentli olduğu için Beaulis'in Blomit 346 Pink Punch isimli allığını kullanacağım. Çok abartı bir makyaj yapmayacağım. Çünkü tulum giyiyorum. Kombinimi en son gösteririm size. Umarım dışarı çıktığımda yüzümde yayılmamış bir şey olmaz. Çünkü kameradan görmeye çalışıyorum. Ve bu biraz zor bir olay. Gerçekten de. Cildime başka bir şey yapmayacağım. Kirpiğimi kıvırayım. Görmeye çalışıyorum ama göremiyorum. Normalde maskara sürmeyecektim. Ben çok maskara sürmüyorum ama makyaj videosu çekip maskara sürmezsem hiçbir şey yapmamış olacaktım. O yüzden maskara süreceğim. Kirpiğimin kendi hali de esmer olduğum için zaten siyah. Ve maskara sürmeyi de çok azalttığım için gür. O yüzden çok gerek duymuyorum normal şartlarda. Revolution'ın Shopix paleti. Parmaklayacağım şu rengini. Göz kapağıma. Çok mu oldu bilmiyorum. Tam anlamıyorum. Hani bunun parlaklığı mı yoksa kamera mı parlıyor? Onu ayırt edemiyorum. Umarım olmuştur. Gözümün içine Wet n Wild'ın şu beyaz kalemini çekmek istiyorum. Bunu sizinle beraber deneyeceğiz. Hiç açılmamış ama lütfen hemen açıl. Annem beni 40 geçe giderim diye tehdit ediyor ve bu açılmıyor. Hiç hoş değil şu an böyle yapması. Açıl artık. Ben hayatımda başka hiçbir şey için bu kadar uğraşmadım yani. Benim videolarım genelde çok zamansız zamanlara denk geliyor. Artık açıldı. Umarım değecek bir göz kalemidir. Kalem gözüme girdi. Böyle bırakıyorum. Vaktim yok çünkü. Dudağıma da şu gloss'u deneyecektim. Ve açılmıyor. Umurumda değil. Maskara olarak bunu sürüyorum. Kirpiğimdekileri en son temizlerim. Şu an ona vaktim yok. İçine de ettim vaktim yok diye. Çünkü annemin beni beklemeyeceği konusunda çok ciddi olduğunu biliyorum. Onun yerine şu dudak yağını deneyelim. Bu da yeni çünkü.
Bence okey. Gidiyorum. <laughs> Çünkü beni beklemeyecekler. Öptüm, ben son haline kombinimi göstereceğim size. Vallahi ayakkabımı bile tam giyinmedim. Kombinim de bu şekilde.